Dinozorların şafağı. Dinozorlar ilk olarak yaklaşık 230 milyon yıl önce Geç Trias döneminde dünyada ortaya çıktılar. Dünya o zamanlar çok farklıydı. Tüm kıtalar Pangea adı verilen tek bir süper kıtada birleşmişti. İklim sıcak ve kuruydu. Dinozorlar o zamanlar dünyadaki baskın hayvanlar değildi. Gezegeni arkozorlar ve terapsitler gibi diğer sürüngenlerle paylaşıyorlardı. Ancak dinozorların gelişmelerini sağlayan benzersiz bir adaptasyonları vardı. Dik bir duruşları vardı, bu da onlara hız ve çeviklik kazandırdı. Ayrıca sıcak iklimle başa çıkmalarına yardımcı olan verimli akciğerlere sahiplerdi. Milyonlarca yıl boyunca dinozorlar birçok farklı türe ayrıştı. Bazıları Compsognathus gibi küçük ve çevikti. Diğerleri Plateosaurus gibi devasa ve güçlüydü. Bu erken dinozorlar, Mezozoik çağı karakterize edecek inanılmaz çeşitliliğin temelini attı. Jura dönemi, dinozorların hükümdarlığının başlangıcını işaret etti. Pangea süper kıtası parçalanmaya başladı. Bu, daha nemli ve tropikal bir iklime yol açan yeni kıyı şeritleri ve iç denizler oluşturdu. Yemyeşil ormanlar arazinin çoğunu kapladı. Bu değişiklikler dinozorların gelişmesi için ideal koşullar yarattı. Jura dönemi, Stegosaurus, Brachiosaurus ve Allosaurus gibi ikonik dinozorların yükselişine tanık oldu. Sırtlarında plakalar ve dikenli kuyrukları olan Stegosauruslar otçuldu. Uzun boyunları ve devasa boyutlarıyla Brachiosauruslar da otçuldu. Keskin dişleri ve güçlü bacaklarıyla Allosaurus korkunç bir avcıydı. Kretase dönemi dinozor çeşitliliğinin zirvesini gördü. Kıtalar daha da farklı habitatlar yaratarak birbirinden ayrılmaya devam etti. Dinozorlar havadan karaya ve denize kadar her ekolojik nişi dolduracak şekilde evrimleşti. Dinozorların hükümdarlığı yaklaşık 66 milyon yıl önce dramatik bir şekilde sona erdi. Kretase Paleojen yok oluş olayı olarak bilinen bu olay, dünyadaki tüm bitki ve hayvan türlerinin yaklaşık %75'ini yok etti. Kurbanlar arasında kuş olmayan dinozorlar da vardı. Bu yok oluş olayının en olası nedeni bir asteroid çarpmasıydı. Yaklaşık 10 kilometre genişliğinde olduğu tahmin edilen asteroid, şimdi Meksika olan Yucatan Yarımadası'na çarptı. Çarpma, milyarlarca atom bombasına eşdeğer akıl almaz miktarda enerji açığa çıkardı. Çarpmanın anlık etkileri felaketti. Çarpma, büyük depremler, tsunamiler ve orman yangınlarını tetikledi. Patlama ayrıca milyarlarca ton erimiş kaya ve tozu atmosfere fırlattı. Bu enkaz güneşi engelledi ve yıllarca süren küresel bir soğuma etkisine neden oldu.
Dinozorların yok oluşu dünya tarihinin bir dönüm noktasını işaret etti. Memelilerin çeşitlenmesine ve bugün gördüğümüz birçok forma evrimleşmesine olanak sağladı. Ancak dinozorlar tamamen yok olmadı. Küçük tüylü dinozorlardan evrimleşen kuşlar yok oluş olayından kurtuldu ve bugün de gelişmeye devam ediyor. Dinozorların mirası fosil kayıtlarında yaşıyor. Paleontologlar tüm dünyada yeni ve şaşırtıcı dinozor fosilleri ortaya çıkarmaya devam ediyor. Bu fosiller bize kayıp bir dünyaya bir bakış sunuyor ve bu inanılmaz yaratıkların evrimini ve yok oluşunu anlamamıza yardımcı oluyor. Dinozorların hikayesi, doğanın gücünün ve yaşamın kırılganlığının bir hatırlatıcısıdır. Bugün bizi büyülemeye ve ilham vermeye devam eden bir hikaye.